Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Dünden beri bu soru o kadar çok geliyor ki anlatamam. İlk başlarda nasıl olsa kimse buna inanmamıştır diye düşünsem de bir saat içerisinde 100'den fazla kişinin bu soruyu merak ettiğini ve ayrıca gerçekten bu haber doğru mu sabahtan beri ağlıyorum yazılarını görünce dayanamayıp bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Jimin'in kendisini zehirlediği ya da zehirlendiği haberi kesinlikle ama kesinlikle yalan haber, uydurma haber. Lütfen bu konu hakkında yapılan videolara, sözlere, yazılara inanmayın. Daha bir önceki gün Jimin canlı yayında yayınlanan bir programa katıldı. İşte Jimin'in programa girerkenki görüntüleri, çıkarken programdaki görüntüleri gayet sağlıklı ve hiçbir sıkıntısı yok. Ayrıca Kore'deki güvenilir haber kaynakları veya sitelerde de böyle bir haber kesinlikle yayılmadı ve söylenmedi. Hemen açıklama yapmak için videoya attım ancak bu konuyla alakalı bir video daha hazırlıyorum. Özellikle küçük yaştaki ARMY'leri nasıl kandırdıklarını, nasıl sizlerin duygularıyla oynadıklarını görünce şok olacaksınız. Videoyu beğenerek destek olursan çok sevinirim. Diğer videolarda görüşelim. Takipte kalın jelibonlar.